Wadi Rum'a giriş beş dinarmış. Wadi Rum'a girdik. E, kalacağımız çadır otelin sahiplerini bekliyoruz. Buluşma noktası burası. Burası ufak bir köy gibi bir yer. Biz hiç duymadık ama e, Jordan Pass kartı varmış. Jordan Pass kartı alındığı zaman Wadi Rum, Petra e, ücretsiz. Orada fiyatını sordum. Yanlış hatırlamıyorsam e, yetmiş iki dinar falan dedi. Sadece Petra'nın girişi zaten elli dinar. Yani kampımızın, kalacağımız çadır otelin mihmanları Muhammed Bey geldi. Kenan Bey arkaya attık. Arabamız da muhteşem. Safari arabasıymış. Şimdi kampa gidiyoruz.
Bismillah alayhi tawakkalna. Yeah, I love him.
Muhammed tam bir Abdülhamit fanı çıktı.
This is the best king. We love him so much. This is um, because um, in the time the Sultan Abdul Hamid, uh, you can move like from Jordan here before the Jordan. We can move to the Turkey or Morocco or any place for the Muslim people for free. You don't pay any money for that because this is my place.
Arabamızı köye park ettik. Çünkü şu an gördüğünüz üzere çöle girdik. Burada sadece dört çarpı dört araçlar gidebiliyor. Bizim Hyundai i on burada hayatta gidemezdi. beş. Muhammed, where is the road?
Yes. <laughs>
Kampa geldik. Kampımız burasıymış. Nice. Hadi bakalım bismillah.
Yes.
Aha çadırımız. Oo, oo. E kaç kişi yatacak ha burada?
Just you. Just only.
Merhaban.
أهلين وسهلين.
Ehlen biküm. Keyf haluk?
أهلا بك. الحمد لله. أهلا وسهلا.
İnşallah. Ene Hüseyin.
أنا أيمن.
İla Türkiye.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
شرفنا بمعرفتك.
Merhaban.
مرحبا.
Merhaban. Merhaban. My name is Hüseyin.
For the country, before the time the king he come, we have just one king. His name Sultan Abdul Hamid is good king, you know, because uh, you can move for free. Or if you need to go to the Europe, you go there without passport, you know. Because why? I hope the Muslim people here back again all together, because that we help. Like now, like in the Europe, if you need to go to the move, there we just go right your car and go there, you know.
Evet, şimdi e, otelin bütün misafirleriyle beraber yemeğe gidiyoruz.
It's camel. Camel. <laughs> A small one. Uh, baby camel.
Cute.
Baby camel. Uh, cute one.
Oradan bakalım ne çıkacak kumun altından.
So cute. Non, il a dit pour présenter
Cooker in here.
Yes. Inside.
Inside.
Yes.
I wonder.
Evet abi, o karanlık yerler çöl. Oo sıcak. Oo, ver coşkuyu.
Ah, c'est incroyable, hein. Ouais, c'est un panier, tu vois. Hein.
العالمية. شكرا عالمية. شكرا على العالمية.
Şükran.
Okay, goodbye. See you.
Eh, from
From uh, France, uh, Nicolas.
your name?
<laughs>
Nicola, <laughs> my friend. <laughs> Now, eh, <laughs>
He doesn't speak English.
France, Jean-Yves.
Fra French.
Yes,
France, Jean-Yves.
Ah, je parle, <laughs> je parle French.
my father.
O kadar. <laughs> Bu da
Euh, Bolivia.
Bolivia. E, vo-
Uh, my mother, my father,
ha?
Fran- France, alors Yvonne.
my wife.
<laughs>
Ha, familya.
Yeah.
Oui, oui.
Ha, süper, süper. <laughs>
I go.
Pirinç orez, pirinç, e, kaba, kab, Kenan Hoca senin yemekten var.
Yeah.
Kabak çorbası, salata ve tatlı servisimiz geldi. Ben de bunu deneyeyim bakayım ya.
هذا اول دخله لي. اكيد مش راح اطلع.
Revani, baklava.
Now uh, also the people like what happened in the Syria there, you know, or what happened in the Yemen there. There's a lot of people who die now. Just uh, I hope the warm to help, you know, because uh, really the life is stop there.
Şu an çölün tam ortasındayız. Saat daha dokuz. Gördüğünüz üzere hiçbir şey görünmüyor. Gökyüzünde yıldızları seyrediyorlar burada. Kamerayla gözükmüyor ama çok güzel yıldız manzaraları var. Yıldızlar gözüküyor. Şu an çadırımızın içindeyiz. Kenan Bey kitap okuyor. İnşallah yılanlar, akrepler bir taraflarımızı ısırmaz. Sabah oldu, kalktık. Ee, sağlamız, ısırığımız falan yok ama Kenan Hoca kalkamadı. Bir sıkıntısı var herhalde. Bir sesleneyim ona. Kenan Hoca. Kenan Hoca. Le akrepler mi ısırdı seni? Vadi Rum'da sabah oldu, kalktık. Hava biraz serin. Sabah kalkınca, et çıkınca, çadırdan dışarı çıkınca nereye geldiğimizi anca görebildik. Bir bakalım nereye gelmişiz.
İşte burası bizim otellerimiz. Süper ultra lüks çadırlarımız.
إذا صباحك هيو.
Evet arkadaşlar, bizim ee, şöminemizi yakıyor.
ودنا نولع النار، نوقد النار.
Evet. E,
Start in fire.
da e, mesmük ya ahi?
What?
Mesmük?
اسمي غرشي.
Da. Oruci.
غرشي إبراهيم.
Oruç İbrahim.
من السودان.
Maşallah, maşallah. Oruç İbrahim.
من السودان.
Ür Sudan.
Yeah.
Ha.
سنار.
Sim Sinnare.
سنار. You know سنار؟
E, Medine Sinnar.
Yeah.
Ha.
جنوب العاصمة الخرطوم.
Asım Hortum Cenup.
جنوب. Yeah.
Hmm. Fehimtü.
فهمت؟
Ee, başkent Hortum'un yanında Sinnar şehrindenmiş. Ve e, Ürdün'de İngilizce bilmeyen tek arkadaşımız bu. Buradaki otelimizin günlüğü dokuz euro. İçine kahvaltı da dahil. Çok uygun fiyatı var.